Şimdi şeyi biliyoruz, yani hastalanan bir kişi tekrar hastalanabiliyor. Bu artık ortaya çıkmış.
Evet.
Evet. Ama şöyle bir durum söz konusu mesela. Ya ben hafif geçirdim, bir daha hastalansam yine hafif geçirdim. Demek ki benim bünyem sağlam diye düşünebilir kişi. Öyle midir?
Ee, aslında değil. Ee, bununla da ilgili bir takım e, olgu bazlı çalışmalardan bahsedebiliriz. Yayımlanmış olgu bazlı çalışmalar var. Örneğin e, ilk gelen Hong Kong'dan bildirilen olgularda ilk olguları geçirdikten sonraki süreç içerisinde ikinci seferde de daha hafif geçirildiğine yönelik bir takım yayınlar çıktıydı. Fakat son gelen olgular hiç de öyle değil. Daha ağır geçirildiğine yönelik de olgu raporları var. Yani ilkini hafif geçirmiş, daha sonrasını da çok daha ağır geçirmiş. Bir de bu yaz dönemi boyunca öğrendiğimiz bir bilgi vardı bizim bilimsel çalışmaları okuduğumuzda yayınlarda. Artık kovid on dokuzun sadece akciğerlere özel bir hastalık olmadığını, aslında bunun bir sistemik hastalık olduğunu belirtir yayınlar da vardı. Çünkü bu virüsün yapışmış olduğu reseptör aslında sadece akciğerlerde yok. Solunum yolundan girdiğinden dolayı belki ilk tutunduğu yer ve ağır hastalık tablosunu oluşturduğu yer akciğerlerde, işte pnömoni dediğimiz zatürre tablosuna yol açıyordu hastalık ama sonrasında kalp sistemi, dolaşım sistemi, santral sinir sistemi, gastrointestinal sistem yani sindirim sistemi gibi birçok organı etkilediğini öğrendik biz yayınlardan, yayınlardan yapılmış çalışmalardan ve aslında bir öğrendiğimiz şey daha vardı. Ee, bazı bilim insanları şöyle de dediler, bunu bir akut infeksiyon dönemi, daha sonrasında da devam eden kronik bir süreç olarak da algılamak gerekiyor. Çünkü siz hastalığı geçirmiş olsanız bile hastalığın yaratmış olduğu harabiyet, özellikle kalpte yaratmış olduğu harabiyet veya damar sisteminde yaratmış olduğu harabiyet nedeniyle sonrasında da bir takım komplikasyonlar oluşabilir ve buna bağlı olarak da yaşamınızı yitirebilirsiniz. Ee, örneğin e, bir hekim arkadaşımızı e, böyle kaybettik aslına bakarsanız. Yani e, ilk önce hastalığı geçirdi, atlattı fakat çok sonra, hani kısa bir süre sonra diyelim en azından, e, o hastalığın yaratmış olduğu komplikasyona bağlı olarak kalp krizinden kaybettik biz, kardiyak problemden kaybettik hekim arkadaşımızı. E, yani e, ona da E, tam da olanaklı olmayabiliyor.
Bunun tespiti mümkün olmuyor mu hocam? Yani
Yani e, baktığınız zaman e, o harabiyetin ne kadar olabileceği, zaten buna yönelik tedavilerin şu anda gündemde, buna yönelik tedaviler en başından beri bizim ülkemizde veriliyordu. Şimdi yapılan çalışmalarla aslında dünyada da verilmesi gerektiğine yönelik, bu kan sulandırıcı dediğimiz ilaçların verilmesine e, gerektiğine yönelik bir takım çalışmalar mevcut şu anda. E, biz ülkemizde bunu en başından itibaren, bunları gözlemlediğimiz andan itibaren vermeye başlamıştık aslında.
E, yani çok da olanaklı değil bunu tespit edebilmek, o an için bulabilmek. E, yani hastalığın hafif geçirilmesini düşünmek e, bence e, çok da doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Yani o, o yanlış bir düşünce olur.
Peki, e, altını çizdiğiniz hastalıkla birlikte tedavi sürecinde kan sulandırıcı ilaçlar e, kullanılıyor. Bugün bir haber biz, ben de bültende aktardım. E, hastalık öncesinde de tedbir amaçlı kan sulandırıcı bir takım ilaçların kullanıldığı da söyleniyor. Doğru mudur, yanlış mıdır? İzin verirseniz bir araya gideyim. Aranın ardından e, ilk soru bu olsun. E, kısa bir ara, devam edeceğiz sonrasında sohbete.